95, 96, 97, 98, 99, 100.
Burn 100 kez. Vay canına.
100 mü? Ben bir keresinde 1000 yapmıştım. Keşke orada olsaydınız çocuklar.
Ben de istiyorum. Sıra bende.
Al Kızıl, hadi bakalım.
1, 2, ay, ay, ay. Ha?
Hı? Hı? Ha?
Ay, istemeden oldu. Nereye kayboldu ki acaba?
Sorun değil, bende yedeği var.
Ha? Süper, versene. İkinci topu da atıp nereye yuvarlanacağını izleyelim. Böylece birinci topu da bulabiliriz. Kardeş kardeşini bulur.
Hı?
Demiştim size. Hey, hadi gel buraya.
Ay, ben yetişemiyorum.
Hayır, böyle olmayacak sanırım. Toplar çok küçük. Bizse çok büyüğüz.
Hı? Büyük mü dedin? Arkadaşlar bir fikrim var. Hı? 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 İşte sonunda makinemiz hazır çocuklar. Unutmayın, en en önemlisi kesinlikle içimizden biri normal boyunda kalmalı.
Ha, bakayım, ben anlamadım. Ne yapmalıyız acaba?
Ha, nereye basacağız? Ha işte burada düğme. Ha, Baki, ne diyordun?
Dedim ki birimiz kesinlikle normal boyunda kalmalı.
Aa, sorun yok. Kızıl küçülmedi ki.
Ha? Aha!
Aa, küçülmek harika bir şey bence.
Ha?
Kızıl! Şimdi bizi kim normale döndürecek?
Aa, işte toplarımız. <laughs>
Oynayamadıktan sonra ne işe yarar ki bu toplar?
Aa, benim bir planım var. İşte küçültücü makine. Düğmesi orada. Ona basmalıyız. Top da rafta duruyor. Her şey çok sade. Topu makinenin düğmesine doğru ittiriyoruz. Makine çalışmaya başlıyor. Biz de normale dönüyoruz.
Rafa nasıl tırmanacağız peki?
Kızılı tırmandıralım. O bizden daha hafif. Hadi biraz daha. Hadi.
Ay, tamam, rafın üstündeyim.
Ha?
Hı? Hı?
Civi, buradayım.
Buradayız. Ay, galiba bizi tanımadı.
Neden korktun ki? O bizim Civi. Bize asla dokunmaz. O sadece böcek yer.
Ha?
Ufak, küçük. Aynı bizim boylarda. Ay, ay. Civi, ne yapıyorsun?
Aa!
Koş!
Bak hadi farklı yönlere.
Arkadaşlar dayanın, ben şimdi geliyorum. Ay, ay, ay.
Kızıl, hemen şu düğmeye bas.
Hadi kızıl çabuk. Ay.
Aa! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay.
Ha.
Tekrar büyük olup yenmemek harika bir hismiş.
Ha.
Yaşasın. Ben bir daha oynasam olur mu? Ha?
Hadi sokağa çıkalım ve disk fırlatalım. Ne dersiniz ha?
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 Tuttum. İşte budur.
Ha?
Harika.
Hop. Burn. Hadi yakala. Hop. Ay.
Ha?
Aa, yetişemiyorum. Ne istemeden oldu. Ağaç çok büyük. Bizse çok küçüğüz. Ha, şimdi ne yapacağız?
Tamam, bir fikrim var.
Ha?
Ay ay ayıcıklar. Ejderha savaşçıları.
Ejderha savaşçıları.
Bir zamanlar uzak uzak bir ormanda iki cesur savaşçı prensesi korkunç bir ejderhanın elinden kurtarmak için yola çıktılar. Adları da Bay Aslan Yürek Baki ve Bay Cesur Şövalye Burn.
Aha!
Ha?
Burada ejderha izleri var.
Ha?
Oh, güzel prenses ormanın en uzak yerinde bir kulede yalnız başına yaşıyordu. Ejderha bu kuleyi gece gündüz gözetliyordu.
Yardım, yardım edin diye tüm gücüyle bağırıyordu prenses. Ve bizim kahramanlar onu ne olursa olsun kurtaracaktı.
Ben kuşatma silahı yapacağım. Sen de arka tarafa geç ve yağmur çağır.
Hayır, en iyisi bir çukur kazalım ve ejderha için bir tuzak kuralım.
Kazacak zamanımız yok. Harekete geçmeliyiz hemen.
Ha.
Şöyle. Bu ve bu ve bir de bu. Tamam. İşte mancınık hazır olacak.
Ha? Yağmur, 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 hadi lütfen, hadi. Aa, evet.
Ay, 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 ay.
Ejderhaus yok olus.
Aa, bu da nedir? Ne balığı? Benim silahım nerede?
Ah, Bay Baki, kusura bakmayın, istemeden oldu.
Aa! Aa! Bay Burn, bu sopayı mızrağa dönüştür hemen.
Tamam, şimdi hemen. Sopanus mızrakus.
Aa! Aa!
Ha?
Ay! Aa!
Aa! Ay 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 ay. Ha?
Ha?
Ya.
Ha, emrimi dinle.
Ha.
Hemen geri çekiliyoruz.
Ay. Ay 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 ay.
Ay, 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 ay. Ay, gidelim. Ay, aa. Aa, bu çukur da nereden çıktı böyle?
Ben kazdım ve bu bir çukur değil. Ejderha için bir tuzak. Ha, işimiz bitti. Şimdi bizi yiyecek. Ha?
Ha? Ama sen ne yapıyorsun? Bizi yemeyecek misin yani?
Ben de sonumuz geldi zannetmiştim.
İyi ki benim ejderhacığım sizi kurtardı.
Prenses, biz sizi kurtarmaya geliyorduk. Bizi yardıma çağırdınız ya.
Aa evet, yardıma ihtiyacım var. Benim ejderhacığımın ayağına diken girdi. Ve ben onu çıkaramıyorum.
Tabii ki güzel prenses. Ne demek? Tabii ki size yardım ederiz. Bay Burn, yardım edelim mi?
Hı? Ha?
Oy, oy, oy. Ha? Ha? Ve onlar büyük bir ziyafet çektiler. İşte bu hikaye de böyle bitti.
Harika! Gidelim şövalye oyunu oynayalım. Ben Bay Aslan Yürek olacağım, olur mu?
Bense Bay Cesur Şövalye ve usta büyücü olacağım.
O zaman ben de prenses olacağım.
Kızları almıyoruz.
Bir daha da size kitap okumam o zaman.
Tamam, o zaman sen de Kızıl Ay Prensesi olacaksın.
Gidelim. Maceralar bizi bekler.
Ay ay ayıcıklar.
Hasat Savaşı.
Hı? Hı? Ah. Hadi biraz daha, işte böyle. Harika, işte şunu da şöyle yapalım, tamam. Ha, bunun yerine de çilek ekelim. Harika bence, harika. Hı.
Ha, Baki. Neredesin sen? Çık dışarıya. Sabah oldu.
Geliyorum, geliyorum. Dur bekle. Hı?
Nereye kayboldun sen? 3 gündür bulamıyorum seni. O kadar çok şey yetiştirmemiz lazım ki.
Ha işte, bunlarla uğraşıyorum. O kadar çok iş birikti ki. Yap yap bitmiyor bunlar böyle. Aa, patates ekeceğim daha.
Ha?
Biçmem lazım bunları. Çilek de büyümeye başladı artık. Ay, gel gel.
Hı?
Gel sana da kendi bahçemi göstereyim ben. Ne dersin?
Hı.
İşte bak, böyle bir şey işte.
Aa, ama bunlar gerçek değil ki Baki.
Nasıl yani gerçek değil? Ben oyunun 5. seviyesine geldiğimde kendimi gerçek bir bahçıvan gibi hissettim.
Ha? Aa, ay, aa,
İnanamazsın yani. Sen Bürn bahçeye tek başına git. Ben bunlarla takılacağım artık.
ay.
Hiç zamanım yok.
Hı?
Benim için savaş, hasat savaşı.
Yok çilek olmuş, yok ağaçlar dikmiş. Hepsi yalan. Gerçek bir şeylerle uğraşmayı denese keşke. Of. Ha? Ha! İyi bir fikir.
Yeni oyun mu? Öyle mi dedin?
Evet, çok yeni bir şey. Oyunda gerçeklik etkisi var.
Aa, bu da ne demek?
Yani oyunu oynarken sanki oyunun içindeymişsin gibi hissediyorsun Baki.
Aa.
Her şey gerçek. Çileği yiyebilirsin bile. İşte böyle.
Gerçeklik etkisi. Bir denemek lazım bunu. Ne oldu? Ne yapıyoruz? Ne zaman oynayacağız? Söylesene.
Al şunu giy. Bunlar özel gözlük ve özel eldiven.
Aa, harika. Bunlar oyun için mi?
Evet, oyun için. Her şey gerçek. Hadi dön.
Ha evet, güzel görünüyor. İyi çizilmiş gibi. Nasıl oynayacağız? Düğmeler nerede? Yoksa joystick mi kullanacağız? Söylesene.
Düğmeye gerek yok. Ekran yerine gözlük var. Düğme yerine de özel eldiven. Yürüyorsun ve ellerinle koparıyorsun meyveleri. İşte bak böyle. Her şey gerçek gibi. Sepetler şu tarafta. Onları hazırladım bile.
Ha? Aslında fena değil. Lezzetli. Gerçek bir meyve gibi. Hadi başlayalım o zaman. Ama düğmeler olsaydı daha hızlı olurdu bence.
Bak ne güzel oldu. Sen bütün gün evde oturmak istiyordun, değil mi?
Nereden bileyim ben senin böyle güzel bir oyunun olduğunu? Yalnız bu gerçeklik etkisinden ellerim biraz yoruldu benim.
Bence sen sokağa daha sık çıkmalısın. O zaman ellerin de yorulmaz böylece.
Aa, teşekkür ederim Bürn. Çok iyi oynadık. Yalnız böyle bir oyundan sonra benim artık güzelce uyumam lazım.
Hı hı.
Artık sabaha kadar yine oynarım ben rüyada. Ne de olsa onun da gerçeklik etkisi var.